Herkese merhaba. Kanalıma abone olup beğen butonuna tıklayarak bana destek olursanız sevinirim. Bugün konumuz da yine benim saç ekimiyle ilgili ne kullandığım ürünlerle ilgili. Tabii ki en önemlilerden biri D vitamini. Ben D vitamini ile ilgili geniş bir dosya hazırladım size. D vitamini nedir? Hastalıkları neler olur? Eksikliğinden ne gözlenir? E, saç için faydası nedir? E, nasıl e, D vitamini tüketmeliyiz ya da D vitamini nereden alabiliriz gibi güzel bir video hazırladım size. E, umarım videom faydalı olur. Ama şunu söyleyeyim, eğer herhangi bir bu belirtilerden biraz sonra söyleyeceğim belirtilerden biri eksikse varsa sizde mutlaka ve mutlaka doktorunuza görünün. D vitamini eksikliğiniz varsa D vitamini kullanın. Ee, okuduğum bir haberde İngiliz hükümeti vatandaşına D vitamini dağıtacağını söylüyordu. Niye söylüyordu? Ee, koronaya karşı da etkili olduğu söyleniyor ki bu dünyada birçok ülkesinde bu haberleri duymaya başlıyoruz. E, çünkü güneşin verdiği D vitamini en yoğun orada oldu, e, olduğunu biliyoruz zaten. Ne kadar önemli olduğunu da vurguluyor bu. Koronadan korunmanın yollarından biri de D vitamini olabilir soru işareti. Tabi bu söyleniyor. E, bunu yani hani ben de nasıl diyeyim ben birçok şey aslında e, böyle mesnetsiz değildir yani. Birçok ülkede bu söyleniyorsa kesinlikle bir altyapısı vardır. Yani D vitamini eksikliği aslında büyük bir sorun, tüm insanlarda bir sorun. Biraz sonra geleceğiz D vitamini eksikliğine. Şunu söyleyeyim hani bu konuya geçmeden önce. E, Rabbim bu korona belasından ülkemizi, tüm dünyayı kurtarsın ve tüm hastalarımıza, şu anda yoğun bakımda yatan ya da evinde hasta olarak yatan tüm hastalarımıza Rabbim Şafi ismiyle şifa versin diyorum. Hemen geçelim D vitamini. D vitamini eksikliğini nasıl anlarsınız? Yani gözle görülür bir sonucu var mı? Tabii ki var. Genel olarak vücut ağrısı oluşabilir, yorgunluk oluşabilir, kemik ağrısı oluşabilir. Bizim en önemlisi zaten bizim videonun ana konularından biri saç. Ama korona illeti olduğu için de koronaya da etkili olduğu için D vitamini kullanın diyoruz tabii ki. Ben şahsım adına diyorum. Bunlar beni bağlar, onu da söyleyeyim. Bunlar bilgilendirme amaçlı. Saç dökülmesine doğal olarak. Ben saçla ilgili süreci zaten veriyorum size. Saçla ilgili kullandığım ürünlerden biri de zaten D vitamini. Onu da vurgulayayım. E, kuvvet kaybı yaşıyorsunuz. Depresyon ki çağımızın en illet hastalıklardan biri. Genç yaşlara kadar düşmüş. E, Rabbim onlarda Şafi ismiyle şifa versin. E, depresyonu çözmenin en güzel yollarından biri de nefes almanın bile ne kadar güzel olduğunu öğrenmekten geçer. İnşallah onunla ilgili bir video da hazırlarız. Yani bir uzman arkadaşla beraber bu depresyonla ilgili bir video hazırlarız. Çok da istiyorum öyle videoları da hazırlamayı. Yani sizinle sohbet etmeyi de çok istiyorum. Ee, kanalım biraz daha büyüdüğünde inşallah canlı sohbetlere de geçeceğiz. Ee, beraber e, güzel hasbihal yapacağımıza inanıyorum. Uykusuzluk, gözaltı morlukları, daldan dala uçuyormuşum gibi olabilir ama kusura bakmayın. Aşırı terleme, kilo verememe. Bakın birçok hasta ya da birçok şişman arkadaşımız biz kilo veremiyoruz diyor.
Birçok öz şey vardır ve sorunu vardır. Bir de neymiş demek ki D vitamini eksikliğinde de kilo veremiyorsunuz. Ve sürekli uyuma. Bu bazen e, bende de oluyor. Demek ki o dönem yani D vitamini eksikliğinin yoğun olduğu dönemler. E, bunlar belir, e, belirgin özellikleri. E, nasıl oluşuyor ya da e, bunlar nereden geliyor? Yani biz nasıl D vitamini eksikliği ne sebep oluyor vücudumuz? En önemlisi yeterince güneşlenmemek ve doğal besinlerde D vitamininin güneş kadar yeterli olmaması bize maalesef bu sorunları getiriyor. Ki zaten D vitamini aslında birçok araştırmada kalp hastalıklarında, tansiyonda, bazı kanser türlerinde bile faydalı olduğu, vücudu koruyucu etkisi olduğu söyleniyor. Düşünün ne kadar önemli bir ürün. D vitamininin büyük bir bölümünü biz güneşten alıyoruz. Bu da neyi vurgulamak gerekiyor? Güneşlenin, güneşlenin, güneşlenin. Şimdi ne kadar güneşlenmek gerektiğini kısa bir şeyle aktaracağız zaten. üç, haftada üç defa, maksimum üç defa öğlen güneşinde on beşer dakika güneşlenmeniz yeterli. Ya da benim gibi seviyorsanızsa yaz geldiğinde kendinizi sahile vurun ve e, güzelce bir bronzlaşın. Şunu söyleyeyim, sahile vurduğunuzda balina gibi değil, <laughs> yani sahilde güneşlendiğinizde şunu vurgulayayım. Yüzünüzde ya da vücudunuzda koruyucunun olmaması lazım. Çünkü güneş ışınlarını itecek bir ürün size D vitamini sağlamayacaktır. Nokta. Unutmayın, güneşlenirken doğal güneşlenmeniz lazım. Ki bununla ilgili bir video yapacağım. Maalesef hani yoğunluktan dolayı onu unutmuşum. Gelecek inşallah o da. Güneşlenirken hem güneşin güzel ışınlarını almak hem de vücudu güzel bronzlaştırmak için ne yapmamız gerekiyor? Ee, bazı arkadaşlar kızıyor, böyle konudan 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 konuya atlıyorsun diyor ama ama mecburum çünkü aklıma gelince söyleme ihtiyacı duyuyorum. Bu benim e, kanalım ve ben istediğimi söylemek istiyorum yani. Umarım sizi de rahatsız etmiyordur. Ne dedik? Güneşleniyorsunuz haftanın üç günü. Evet, başörtülü arkadaşlarımız olabilir. Ee, ben e, güneşlenme sorunu yaşıyorum. Hani denize gidemiyorum. Ee, dini duygularımdan dolayı ya da dini görevlerimden dolayı. O da basit. Balkonunuzun bir kenarına geçip dirseklerinize kadar görünmeyen, e, karşıda görünmeyen bir yerde dirseklerinize kadar e, açıp, e, bacağınıza dizlerinize kadar açıp e, güneşlenebilirsiniz. Güneşlenirken de e, zeytinyağı sürerseniz hem güneşin çatlamasını engellersiniz, hem E vitaminiyle cildinizi beslersiniz. E, zeytinyağı da susam yağı kullanabilirsiniz. Hem içindeki değerli yağlarla cildinizi beslersiniz. Hem de güneşin e, o muhteşem etkisinden faydalanmış olursunuz. Yaradan'ın yarattığı en güzel şeylerden biri de herhalde güneş olsa gerek ki ben güneşlenmeyi gerçekten çok seviyorum. Ah, bronzluk gitti maalesef. Yine daldan dala atladık. Şimdi gelelim Asıl önemli konumuza e, saç dökülmesinde. Yani ha şunu da vurgulayayım unutmadan. Biz diyelim ki güneş kışın yok. Bitkilerden ya da gıdalardan alabilir miyiz? Evet, çok daha az olsa alabiliriz. Ne kullanmamız gerekiyor aslında? Yani beslenme her şeyde önemli. Dikkat ediyor musunuz? Yani saç dökülmesinde, vücudun yorgunluğunda, e, hastalıklarda, yani her şeyde çok çok önemli yani. İyi bir beslenme. Şimdi sorular gelmiştir oradan. Para yok ki beslenelim. Yani onu da yapacak bir şey yok. Rabbim hepinize bol bol nasip etsin diyeyim. Balık yağı tüketebilirsiniz. Tahıl ürünleri tüketebilirsiniz. Maydanoz, yumurta, süt ve süt ürünleri tüketebilirsiniz. Bu tür ürünleri tükettiğinizde D vitamini almış olacaksınız. Ama unutmayın, en yoğun D vitamini tabii ki güneşte. Güneşte, güneşte. on beş dakika güneşlenmeniz kafi gelecektir. Hele bu korona sürecinde ne kadar önemli olduğunu bir daha vurgulamakta fayda var diye düşünüyorum. Saç dökülmesine gelecek olursak, dediğim gibi ben ürünler tek tek kullandım. Niye? Daha yoğun. Mesela bin bu, bin E I U, bu ne oluyor bilmiyorum ama bir ölçüm birimi, bilmediğim için söyleyemiyorum işte. yirmi beş miligram herhalde. Her bir üründe yirmi beş miligram D vitamini var. Biraz sonra ürüne geçeceğiz. Ee, ben yüksek ürünler kullandım. Çünkü niye? Saç e, ekimi için daha yoğun vitamine ihtiyaç var ki o saçın köklerinin iyice beslenmesi için. Ki zaten P R P'de yaptırdım, mezoterapi de yaptırdım. Bu ürünleri de kullanıyorum. Bir de arkadaşlar Xpesia, yanlış adını söylüyor olabilirim. Onun siparişini verdim. Maalesef bir buçuk aydır elime geçmedi. Bu satış yoğunluğundan dolayı ya da koronadan dolayı e, kargolar çok yavaş çalışıyor ya da e, yavaş demeyelim de haksızlık etmeyelim. Çok zor süreçte çalışıyorlar. Allah onlara da yardımcısı olsun. E, o yüzden ürün elime geçmedi. Ürün elime geçtiğimde onun da videosunu inşallah çekeceğim zaten. Saç dökülmesinin, yine geri geliyorum oraya, en sık karşılaşılan sorunlardan biri de D vitaminiymiş. Bunu nerede? Birçok makalede, birçok yazıda var. Osman Müftüoğlu'nun yazısına da bakabilirsiniz. E, D vitamini de bunlardan biri. E, vücuttaki eksikliği e, saç dökülmesine neden oluyor. Eğer bunu zaten yeterli şekilde depolayamazsak saçlarımızın büyük bir bölümünü kaybediyoruz. Maalesef kaybediyoruz. Çünkü bu D vitamininin vücutta yeterli olması saç köklerini uyarmasına vesile oluyormuş. Saç köklerini uyararak bize aslında daha canlı, daha gür, daha görsel saçlar. Kel olduğum için görseli çok takıyorum ben. Ve saçların büyümesine katkı sağlıyor D vitamini. Yani bunun gibi sayabileceğimiz birçok şey. Saçın uzamasında faydalı. Bunlara bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Ben hangi ürünü kullandım? Şunu söyleyeyim, ben eczaneden ya da güvendiğim bir markanın ürününü e, kullanıyorum. Ben şeye bakmıyorum. Yani şu anda elimdeki bir Solgar'ın e, D vitamini yirmi beş miligram. Yanlış söylemiyorumdur inşallah. E, hemen içeriğinde ne var? E, aslında bunu da söyleyeyim ben.
Ee, ne vardı ne vardı? Aa, şeyi de ben Türkçesini de maalesef atmışım. Aspir yağı sanırım. Şu anda e, İngilizcesi var burada ya da Latincesi. Safflower oil diyor. E, aspir yağı. Bugün birkaç şeyde de gördüm ben. Aspir yağı kullanımı artmış. E, birçok çevremde duyuyorum ben. Aslında bu aspir yağından üretilmiş. Yanlış söylüyor olabilirim. E, kusuruma bakmayın. E, D üç vitamini bu. D üç vitamini. Eğer almak istiyorsanız bu ürünü almak zorunda değilsiniz. Bunu söyleyeyim gönül rahatlığıyla. Herhangi bir güvendiğiniz markanın da alabilirsiniz. Bir yerli markada kullanabilirsiniz. Güvendiğiniz markanın. Unutmayın, D vitamini eksikliği bu süreçte çok önemli. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve beğen butonuna tıklayarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.